Teşkilatı TÜRKSOY, kuruluşunun 20. yılı anısına Türk dünyasına kültür, sanat ve bilim alanında üstün hizmetlerde bulunan kişi ve kurumlara şükran nişanesi olarak madalya veriyor.
Bu kapsamda Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı TÜRKSOY Genel Sekreterliği'nde geniş katılımlı bir tören yapıldı. Törenin açılış konuşmasını yapan TÜRKSOY Genel Sekreteri Düsen Kaseinov, 20. Yıl madalyasının Türk dünyasının birlikteliği için gayret eden, Türk kültürünün yüceltilmesi için çaba gösteren, hayatını milletine ve insanlığa hizmete adamış insanlar için değerli bir armağan olduğunu söyledi. Kaseinov, 20 yıl önce atılan tohum büyümüş, serpilmiş ve bugün genç bir fidan olmuştur. TÜRKSOY artık rüştünü ispat etmiş bir kurumdur. Tüm dünyada tanınan, saygı gören ve takdir edilen bir kültürel işbirliği örgütüdür. Türk dünyası dendiğinde, medeniyetler arası diyalog dendiğinde, Türk kültürü, sanatı, edebiyatı dendiğinde ilk akla gelen kuruluşlardan biri TÜRKSOY'dur, dedi. Törende Türk dünyasına kültür, sanat ve bilim alanında üstün hizmetlerde bulunan 20 kişi ve kuruma şükran nişanesi olarak madalyaları verildi.
Bu kuruluşların tamamı TÜRKSOY'la aynı ilkeleri ve hedefleri paylaşan kuruluşlar. Ortak kültürümüzün, ortak tarihimizin, ortak edebiyatımızın araştırılması, geliştirilmesi ve gelecek kuşaklara aktarılması konusunda işbirliği yaptığımız kuruluşlar.